Yastığa başımı rahatça koymak nedir? Çoktan unuttum. Sevda yolunda hep kendi kendimi avuttum. Ayrılık bir ölümmüş, sevdalanmak bir heves. Ömrüm tükendi sevda yolunda hep nefes nefes. Gençlik kıymet bilmez, sevda nedir? Sevda iki kalbin içinde bir bilmecedir. Yollar sana çıkıyor sevdalı, sen gel bu gecede ol uykuyla kavgalı. Gönül dostumun adı güzeldir. Şimdi bilmem acaba nerelerdedir. Karanlık çökünce gelir aklıma, şimdi yazdığım son satırlarımda. Ben şair değilim ama elbet yazarım iki satır. Gün gelir bu satırlar sevdama dost olur. Elbet güzel yarınlar gelecek, bizimle beraber ağaçlar, çiçekler gülecek. Belki bu son şiirimdir bu karanlık gecede. Gökyüzünde ay bir yerde, yıldız bir yerde. Yoksa biz ay ile yıldız mıyız? Bir daha asla kavuşamayacak mıyız?